Herkese selamlar. Ali Raşit ben, Ecopakx GES Temizlik Sistemlerinden. Bugün uzun zamandır kafamda olan bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Mevzumuz off season, yani şu anda kış mevsimindeyiz. Bu dönemde yapılan temizlik faaliyetleri. Arkadaşlar, 1 santim yüksekliğinizde bir kir tabakanız olsun. Olmasın da diyelim ki var. Bu 1 santimlik tabaka güneşten kopan foton tam tepeden gelirken 1 santimden geçerek panelinize ulaşıyor. Fakat güneş şimdiki gibi yatıksa o 1 santimlik mesafe çok basit bir hipotenüs gibi düşünün. Daha uzun bir mesafeye tekabül ediyor. Dolayısıyla zaten baba yorgun. Foton güneşten çıkmış, atmosferde daha uzun bir mesafe kat etmiş, yorulmuş, bezmiş. Bir de panele geliyor, bakıyor, o baba del baba delelim. Daha kalın bir kir tabakası. Dolayısıyla fotonun işini zorlaştırmış oluyoruz. Şuna çıkacağım aslına bakarsanız. 1 santimlik kir tabakası yazın size atıyorum 1 birim elektrik kaybettiriyorsa kışın aynı sertlikte, aynı kalınlıktaki kir belki de 2 birim elektrik kaybettirecek. Size tavsiyem, kış geldi yıkama yapmasak da olur demeyin sakın. Hava şartları el verdiği sürece mutlaka yıkamalara devam edelim. Bir de ne var biliyor musun? Panel en iyi ne zaman çalışıyor? Güneş var ama hava serin. Oo babuş bak ne kadar güzel. Ne yazık ki kurak bir mevsim. Ne yazık ki. Ama güneş enerji santralleri bunu çok seviyor. Serin havalar şu anda bakmayın böyle güneş gözlükleriyle falan donuyoruz aslında. Panel harika basacak ama abiler yıkama yapmamışlar. Sebebi de ya kışın yıkamaya gerek yok dediler. Aman ha dikkat. Kışın yıkamaları ihmal etmiyoruz. Selamlar.